iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte Antalya Büyükşehir Belediyesi il genelinde öğrencilerin güvenli ve konforlu bir yolculuk yapabilmesi için öğrenci servislerine yönelik denetim gerçekleştirdi.
Şu anda yapmış olduğumuz denetimlerde araçlarımızın ilk önce Covid on dokuz pandemi nedeniyle dezenfektan işlemleri, ona uygun mu değil mi o araştırmalar yapılıyor.
Temizliğimizi yaptık, hijyenimizi yaptık. Ee, her türlü her şeyiyle şu anda e, hazırız.
E, Araçlarımızın hepsi prosedür ve yönetmeliğe uygun olarak çalışmakta. Bu konuda zaten e, belediyemiz, odamız, valilik tarafından e, ayda en az iki sefer olmak üzere sürekli denetlenmekteyiz.
Yapılan uygulamalar, denetlemeler bizim için çok olumlu. Başkanımız ve e, belediye eşit şartlarda bizlere imkanlar sunuyorlar. Denetlemelerden de oldukça memnunuz.
Denetim konusunda bir sıkıntımız yok. Ulaşım Daire Başkanlığı denetimini yapıyorlar.
Antalya için çalışıyoruz.